Gençler hoş geldiniz. 34. sorudan devam ediyoruz. Yukarıda kanlarındaki çökelmelerle verilen çocukların ebeveynlerinin kan grubu 1, 2 ve 3 nolu seçeneklerden hangisi olamaz diye sormuşuz. Soruyu hemen şöylece genişletiyorum. İlk çocuğa bakıyorum. A antikoruna da, B antikoruna da, D antikoruna da, yani RH antikoruna da tepki vermiş, çökelme yapmış. Demek ki bu çocuğun kan grubu AB RH pozitif. İkinci çocuğa bakıyorum. Hiçbirine tepki vermemiş, hiçbirinde çökelme yok. Demek ki bunun kan grubu da 0 RH negatiftir. Hemen şuraya minik bir bilgi yazıyorum. A ve B eş baskındır. Bunlar ikisi birden sıfıra baskındır. RH'lık durumunda da pozitiflik negatifliğe baskındır. Bu bilgiler ışığında şıklarıma bakıyorum. Ebeveynlerden biri AB, diğeri sıfırsa çocukların kan grubu ya A olur ya da B. RH'lık durumuna bakmıyorum bile. Çünkü genlerden birini babadan alacak, diğerini anneden alacak. Bu olamaz. İkinci seçeneğime bakıyorum. Biri A RH pozitif, biri B RH pozitif. Eğer şu şekilde olursa A0 B0, RH'lık durumu da pozitife negatif, pozitife negatif. Eğer böyle bir genotipe sahiplerse çocukları bunlar olabilir. Bu doğrudur. Üçüncüye bakıyorum. A RH negatif, B RH negatif. Negatiflik çekinik gendi. Genotipi eksi eksi şeklindeydi. Buradan pozitif çocuk dünyaya gelmez. O yüzden bu da olmaz. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan. Bu gibi soruların devam için takipte kalmayı unutma.